Aa, ne işiniz var sizin burada sabah sabah?
İşleri batırmışsın kardeşim. Kurtarmaya geldim şirketi.
Nasıl yani?
Kalk kız o koltuktan.
Baba, kabul etti mi?
Düpedüz kandırdım abini. Artık üçüncü kuşak iş başında.
Ya çok sevindim.
Bak bak bak. Bir de sevinme numaraları yapıyor.
Ya ne numarası Allah aşkına? Ben zaten burada temsili olarak oturuyordum. Zaten çok bir şey yaptığım da söylenemez değil mi baba?
Olur mu öyle şey kızım? Seninle ne operasyonlar çevirdik biz, ha?
Ne operasyonlar çevirdiniz?
Öyle işler falan.
Geç bakalım Fatih, iş beklemez. Otur şu koltuğa. Topla ayaklarını.
Ha.
Hadi bakalım rastgele.
Hayırlı uğurlu olsun aşkım.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir duygu tekrar burada olmak?
Vallahi hayatım yani sanki ait olduğum yere dönmüşüm gibi. Yani buranın havası, kokusu, ruhu bir başka.
Fatih'ciğim ya duyan da seni yıllardır şu koltukta oturup bu şirketi yönetiyorsun zannedecek ha.
Ya tabii ki yani yönetmiyordum ama benim çocukluğum buralarda geçti Zeynep. İşte babamı da duydun. Burası dedemin odasıydı. Burası dedemin koltuğuydu. Ben böyle kenarlarda, köşelerde yaramazlık yapardım. Şu an o kadar huzur doluyum ki.
Aşkım ne güzel söyledin ya. Vallahi maşallah huzurumuz bozulmasın.
Evet.
Fatih Bey. Döndüğünüzü duyduk. Bir de gelip kendi gözümüzle görmek istedik. Hoş geldiniz.
Döndüm Melda'cığım. Döndüm artık.
Ay inanın çok sevindik Fatih Bey.
Teşekkür ederim Sibel'ciğim.
Madem döndünüz bunu kutlamamız lazım öyle değil mi? Akşam size bomba gibi bir sürpriz hazırladık. Çok eğleneceğiz, çok. Unutulmayacak bir gece olacak. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Ne oluyor lan? Tıpkı eski günlerdeki gibi mi? Ne diyor be bunlar?
Hmm, harika.
O zaman biz kaçalım. Akşam haberleşiriz.
Ne güzel Fatih'ciğim yani. Çalışanların hepsinin adını hala daha hatırlıyorsun. Çok iyi bir patronsun sen.
Ay ben seni tanıştırmayı unuttum hayatım.
Hı hı.
O kadar eski çalışanlar ki bu şirkettekiler yani. Böyle bir kocaman bir aile gibiyiz biz.
Ah, aile olmak çok önemli.
Ne? Sürp ya ben <laughs> dinlemedim tabii de şey sürpriz ne?
Vallahi bilmiyorum galiba. Yani benim gelmemin şerefine bir şeyler yapacaklar ama dur Betül'e bir sorayım.
Betül?
Betül bizim... Ha, e, Betül.
Buyurun Fatih Bey.
E, bu kızlar geldi de yanıma sürpriz falan bir şeylerden bahsettiler. Haberin var mı senin?
Sizin geri dönüşünüz şerefine şirket çalışanlar olarak kulüpte parti düzenliyoruz efendim.
Tamam, anladım. Teşekkürler Betül'cüğüm. Hayatım, tüm şirket benim adıma bir gece düzenlemek istemiş.
Şahane, gideriz o zaman akşam.
Ama sen hamile hamile.
Ne var hamile hamile Fatih? Yani ben o kadar da hamile olduğumu <laughs> düşünmüyorum açıkçası. Tuvalet nerede?
Şu, şu. Dur götür geleyim mi?
Yok ben giderim.
Dur dur geleyim.
Yok iyiyim aşkım.
Dur iş çıkardın geleyim.
Yani Zeynep, ben bu Fatih'in işi için o kadar sevindim ki. Vallahi senin için de çok sevindim be hayatım. Hem bakma ya, bu parti işi çok iyi oldu. Onca sıkıntının arasında ne güzel kafa dağıtacağız. Çok güzel olmuşsun bir tanem. Bak bu elbiseye bayıldım, harika durmuş üstünde.
Fadik Allah aşkına bari sen yapma. Şu halime bakar mısın? Duba gibiyim ya.
Kızım ne yalanı ya, çok da güzel olmuşsun. Gayet güzelsin, harika olmuşsun.
Hadi oradan be. Bu ne deyip kaçıncı hepsi olmuyor hiçbiri ya. Ya dar ya bir şey ya...
Zeynep, iyice abarttın ama yapma bir tanem. Çok güzel olmuş, gerçekten çok güzel olmuş. Çok çok güzel olmuşsun.
Yok yok ben... Ben vazgeçtim, gelmeyeceğim bu akşam. Şimdi orada bir sürü taş gibi kız olacak. Ben sinir olacağım. Üf, yok gelmeyeceğim.
Daha neler Zeynep? Vallahi böyle olmuyor. Ne yapacaksın yani? Sen şimdi Fatih'i böyle bir akşamda yalnız mı bırakacaksın? Hı? Hayır. Biz oraya gideceğiz ve kocanı kutlayacağız.
Yok vallahi Fadik ben yani vallahi. Şimdiden yoruldum. Elbise denerken yoruldum. Orada düşünemiyorum bile. Boş ver ben gelmeyeceğim. Siz gidin kutlayın kocamı.
Aslında haklısın ya. Doğru diyorsun. Belki de senin gelmemen iyi olur. Böylece Fatih de oradaki taş gibi kızlarla bütün gece güzelce işini kutlar, eğlenir.
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun Fadik? Bak ya karpuz kabuğu düşürüyor insanın aklına. Ne yapıyorsun sen Fatih?
İyiyim hayatım, çalışıyorum. Ne oldu?
Çalışıyorsun. Güzel. Kim var peki yanında şu anda?
Hiç kimse.
Hiç kimse. O Sibel, Betül, o Melda. Onlar neredeler peki?
Ne bileyim hayatım, çalışıyorlardır herhalde.
Hmm, eminim çalışıyorlardır. Acaba çalışıyorlar mıdır? Yoksa akşam ne giyecekler diye düşünüyorlar mıdır? Hoş gerçi onlar ne giyse olur yani o dipdiri vücutlarına benimkinin yanında.
<laughs> Ne diyorsun hayatım?
Yok bir şey. Hadi sen ne zaman geleceksin eve?
İşlerim var işte. Akşam çıkacağım.
Aşkım her şeyi bugün halletmene gerek yok. Yarına da bırak biraz. Hadi gel.
Ama Zeynep... Ne oldu?
Değilim Fatih, çok kötü midem bulandı. Gel.
Dur dur geliyorum tamam.
Tamam aşkım hadi.
Zeynep. Çok fenasın.
Hayır. Hamileyim. Of, gidip bol bir şeyler bulayım bari.
Bak vallahi bu çok güzel oldu.
Ay hadi oradan be. Aman pay et benim neyime.
Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Sevdiceğim, aman Allah yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama gel bana gel. Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama gel bana gel.
Arkadaşlar ya siz niye oturuyorsunuz? Hadi kalkın beraber eğlenelim.
Yok canım ya, biz iyiyiz böyle. Siz keyfinize bakın.
Sesin hiç çıkmıyor gözyaşında.
Ee, tamam ama yani bak gelin sonra tamam mı? Hadi böyle oturarak olmaz.
Sessizlik tadında. Ve bu halin beni korkutuyor. Belki de ayrılık dilinin
Zeynep sen iyi misin? Değilim ben, iyi falan değilim Selin.
Neyin var abla? Sancı mı var?
Yok yok ablacığım, böyle bir şey değil, sancı falan değil.
E, ne oldu?
sevmiyor olsak bu yarayla deniz
Ben burada kendimi çok kötü hissettim ya.
E, sıkıldın sen. Hadi gel bak dışarı çıkalım nefes.
Yok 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 sıkılmadım sıkılmadım. Dışarı falan da çıkmak istemiyorum.
E sıkılmadın, dışarı çıkmak istemiyorsun. Neyin var?
Hayda ne olsun Selin. Allah aşkına şu etrafına bir bakar mısın? Hepsi taş gibi. Sen de dahil olmak üzere hepiniz erik gibisiniz, kütür kütürsünüz. Maşallah. Bir de bana bak. Kocaman oldum yani. Her yerim şiş şiş, ellerim ayaklarım.
Ya Zeynep saçmalama, gözünü seveyim. Bak sen buradaki bütün kadınlara taş çıkartırsın ya. Sen o kadar güzel bir kadınsın ki. Ayrıca derdin bu mu? Bizim derdimizin yanında.
Fırtına öncesi sessizlik tadında.
Sizin ne derdiniz var mı?
Ve bu halin beni
Aman bir şey yok. Yok bir şey. Bak senin bu halin hamileliğinden. Yoksa sen çok güzel bir kadınsın.
belki de ayrılık dilinin ucunda.
Umarım abin de senin gibi düşünüyor.
Veda etmek beni acıtmaz, sevmiyor
Ha, beni çağır.
Çok doğal çünkü sen onun eşisin.
olsa bu yarayla deniz
Ve seni müdürlerimizle tanıştıracak.
Evet, ben onun eşiyim ve müdürlerinizle tanışacağım.
geçilmez, bir liman bulsa. Sen yaralı, ben yaralı, belli ki halimiz sonumuz.
Hayatım, Nergis Hanım üretim müdürümüz.
Ay Fatih, ne hanımı?
Ee, eşim Zeynep'le tanıştırayım Nergis'ciğim.
Resmi olarak tanıştırılmasak da Zeynep'i tanıyorum. Nasılsın Zeynep'ciğim?
Ben de memnun oldum Nergis Hanım. İyiyim, teşekkürler siz.
Ben de iyiyim de siz böyle karı koca beyler, hanımlar falan. Bırakın canım, biz bir aile sayılırız.
Eren Bey.
Merhaba Fatih Bey, hayırlı olsun.
Merhaba, e, tanıştırayım eşim Zeynep.
Merhaba, nasılsınız?
Memnun oldum.
Hayatım gel, herkese tanıştıracağım seni. Eşim Zeynep.
Merhaba, ben de, ben de.
Gel böyle. Eşim Zeynep.
Merhaba.
Tanıştırayım eşim Zeynep.
Merhabalar.
Eşim Zeynep.
Merhaba.
Kızlarımızın yanına gidelim. Kızlar tanıştırıyorum. Eşim Zeynep.
Merhabalar. Memnun oldum. Merhaba. Merhaba.
Hı, gel hayatım.
Ay Fatih tamam dur.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim de yoruldum yani öyle gezdiremezsin beni şimdi.
Ben ne bileyim öyle herkesle tanıştırayım istedim seni.
İyi yaptın aşkım, iyi yaptın da bir oturmam lazım. Hamileyim ben yani.
Tamam tamam, ben yabancı hissetme diye kendini.
Yok yok hissetmem. Hepsi çok samimi sağ olsun.
Tamam gel, gel hayatım. Gel şöyle otur. Ha. Ne yapıyorsunuz? Sana ne oldu?
Ne, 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 ne- neyim var enişte, bir şeyim yok.
Yüzün öyle demiyor.
Ne diyor ki? Ne diyor yüzüm? Enişte yok bir şeyim yok.
Ya ne oturdunuz be arkadaş ya?
Gerçekten. Yani sizin için parti yapılıyor. Siz böyle oturdunuz kaldınız.
Hadi ben bu halimle kalkıp ne yapayım Allah aşkına, şu tipe bir baksana ya.
Tamam aşkım haklısın, sen kalkma. Selin, Orhan size ne oluyor? Siz de mi hamilesiniz? Ne oldu ya?
Şaziment'i niye çağırmadınız?
Ya ben onu çağırdım ama çok önemli bir işim var dedi.
Şaziment'in nasıl çok önemli bir işi olabilir ki?
Abi çok önemli bir işi varmış. Şeyle.
Sen ne kadar güzel bir kadınsın. O kadar çok seviyorum ki seni.
Beni hep beğeneceksin değil mi Fatih?
O nasıl soru hayatım? Tabii ki.
Böyle yaşlandığımda, kırış kırış olduğumda bile beğenecek misin?
Evet beğeneceğim. Çünkü sen hep benimsin. Ben de hep senin.
Ya Fatih.
Çocuklarımızla çok mutlu bir hayatımız olacak. Ben daha başka ne isterim ki? Dünyadaki en büyük zenginlik bu.
Bence de öyle. Sadece işte bazen bu olanlar.
Hayatım merak etme, her şey yoluna girecek.
Fatih.
Ya aa!
Ne oldu?
Ay vallahi başım, şunu kapatayım, ışık çok etkiliyor.
Şaka mı bu?
Yok hayatım bayağı yani patlıyor sanki başım. Niye böyle oldu?
Ay yok artık.
Biraz uyuyalım, geçer herhalde.
Hayatım saat kaç oldu ben uyandım.
Biliyorum Fatih.
Sen de mi uyandın?
Ben bayağıdır uyanığım zaten.
Ne kadardır baya?
Senin kanepeden sinsice kalkıp yatağa girdiğini bilecek kadar mesela.
Zeynep.
Sus Fatih sus. Hadi kalk hazırlan, işe geç kalma.
Hayatım ben hamilesin diye sana...
Hamile olduğumu da biliyorum Fatih. Hatırlatmana gerek yok.
Ama ya...
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum. Tamam yeter. Merhaba millet.
Merhaba. Zeynep, iyi misin bir tanem?
Ne oldu ya? Ertan Malı bir şey mi yaptı gene?
Yok. Bu sefer daha da kötü.
Aa, Zeynep'im. Kıyamam ben sana. Ne oldu anlat bakayım hemen. Dinliyorum.
Ben de dinliyorum.
Ta- Mete, aşkım. Ee, biz kız kıza konuşalım mı bir tanem? Sen dinlemesen olur mu?
Niye ya? Biz arkadaş değil miyiz?
Mete.
Ha kızsal mevzular yani. Tamam ben hiç almayayım zaten ya. Size hayırlı işler. Şey yapma sakın.
Çatladım meraktan. Anlat bakayım.
Fatih beni aldatıyor.
Ne? Fatih!
Sus! Fadik. İstiyorsan çağıralım Mete'yi, hep beraber konuşalım. Bir şey değişmeyecek belli ki.
Tamam tamam. Ne diyorsun kızım sen? Anlat bakayım.
Elimde çok sağlam deliller var.
Sağlam deliller mi var? Nasıl yani?
Biz bayağıdır aynı yatakta yatmıyoruz. Yani aynı yatakta yatıyoruz ama sabah bir uyanıyorum. Fatih yok. Gitmiş koltukta yatmış. Artık istemiyor beni herhalde. Ya sabahları işe gitmemek için alarmını on kere erteleyen adam şimdi koşa koşa işe gidiyor. Nasıl bıktıysa artık benden herhalde. Tabii normal yani, ben de böyle çirkinleşince ne yapsın?
Zeynep! Ne çirkinleşmesi ya? Allah Allah! Böyle şeyler söyleme, konuşma böyle şeyler. Sen hamilesin. Hem de çok güzel bir hamilesin. Bırak şimdi bunları. Şu aldatma meselesine gel.
Onu anlatıyorum zaten sana şu anda Fadik.
Yani sen şimdi hamilesin. O yüzden de Fatih gitti seni aldattı. Bu mu? Hayatta inanmıyorum.
Vallahi inanmazsan inanma. Ben okudum, araştırdım. Yazıyor internette bütün bunlar. Kadınlar en çok hamilelik dönemlerinde aldatılıyormuş.
Zeynep aşkım, ya sen niye böyle okuduğun her şeye inanıyorsun? Hı? Fatih öyle biri mi?
Artık Fatih nasıl biri hiç bilmiyorum Fadik yani. Ben hamile kaldığımdan beri çok değil, çok.
Yani sen de bunlara tamamsın öyle mi? Sen şimdi hamile olduğun için Fatih de gitti hemen seni orada aldattı. Bunlar da delillerim bu mu yani? Hayatta inanmıyorum.
Fadik, hamileyim, şişkoyum, çirkinim, hormonlarım tarafından yönetiliyorum. Yetmez mi? Ne oldu? Ben bir durup düşündüm. Çünkü haklıyım.
Ha, dur bir dakika ya, ne durması? Durmadım ben, düşünüyorum. Ayrıca düşündüğümü düşünmeye devam ediyorum Zeynep. Aynı fikirdeyim. Sen çok güzelsin, çok tatlısın. Hayatımda gördüğüm en tatlı hamilesin sen. Ne yani şimdi sen hamile kaldın diye Fatih gideceksin aldatacak mı? Hayatta inanmam, gözümle görsem inanmam, duysam inanmam. Hiçbir şekilde olmaz.
Ya ne biliyorsun sen? Ne biliyorsun? Fatih'le göbek ben bir mi kesildi senin? Allah Allah. Yapmazmış Fatih. A, İnsan değil mi o? Ne bakıyorsun sen de Mete oradan? Dönsene işine. Aman of.
Aşkım nereye?
Gidiyorum ben ya. Zaten buraya gelen de kabahat. Fatih'in gönüllü avukatları yapmazmış, etmezmiş. Zeynep her şeyi kafasına uyduruyor çünkü zaten, değil mi?
Ya aşkım dur bir dakika.
Yok bir dakika. Bir daha da buraya gelmem.
Yani kız haklı. Fatih yapabilir bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.